Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Onur Bey ve Mansur Bey ile birlikteyiz. Egea Sedan hibrit modelimizle yakıt tüketim yarışması gerçekleştireceğiz. Videoya başlamadan önce bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, şu anda Mezitli Kuyuluk bölgesindeyiz. Buradan Marina'ya kadar 10 kilometre gidiş, 10 kilometre geliş olmak üzere 20 kilometrelik bir parkurumuz var. Hibrit teknolojisiyle çevrenin kazanacağı kesin. Bakalım bu parkurda sizlerden hanginiz kazanacak? Onur Bey, aracınızın anahtarı. Mansur Bey, anahtarınız.
Dostluk kazansın.
Boranlar kazansın.
Hadi başlayalım.
Evet, arabama bindim. Yakıt tüketimimizi bakalım sıfırladık. Hazırım diye düşünüyorum. 22 derecede 4 fan klimam çalışıyor. Hava sıcak. Mersin sıcaklarında Mansur Bey'i yeneceğiz diye sıcaktan da pişmeye gerek yok. Hemen ekran üzerinde de hibrit kullanım ekranı var. Ne seviyede kullandığımızı gösteriyor. Oradan da takip edelim kendimizi.
Evet, şu anda yolculuğumuza başladık. Gerçekten çok sıcak bir havada bu <laughs> yarışmayı düzenliyoruz. Şimdi Onur Bey hibrit teknolojisine alışkın kendileri. Yakıt tüketimi konusunda gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum onun hibrit teknolojisiyle birlikte. Fakat ben de Egea 1.4 kullanıcısıyım. Egea 1.4 ile de benim yakıt tüketimim gayet iyi. O yüzden zorlu bir yarışma olacak ikimiz açısından da.
Şimdi bu yokuş iyi oldu. Yokuşta gidildiği zaman hibrit teknolojisi harika. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bırak arabayı dümdüz aşağı. Arada frenleyerek hem kontrol et hem bataryanı doldur. Hem de hiç yakıt tüketmeden zaten ekstra üstüne kar çıkararak yola devam ediyorsun yani. Yokuş aşağı gördüm mü bayılıyorum hibrite gerçekten. Şu an bir süredir takip ediyorum. Anlık tüketimim 2 litrenin üstüne daha yeni ilk defa çıktı. O da yokuş yavaş yavaş bitmeye başladı o yüzden. Bakalım bu yokuşun bir de çıkışı var. Mansur Bey'le aramızdaki rekabetin belirleyicisi bu yokuşlar olacak gibime geliyor.
Nasıl bir kullanıcı yolculuk ediyorsa o şekilde biz de bu yarışmayı düzenledik. Kendimiz nasıl kullanıyorsak o şekilde, eminim Onur Bey de <laughs> şu anda klimaları full fanda açık bir şekilde yarışmayı sürdürüyordur. Benim şu anda ortalama yakıt tüketimim 2 litre gözüküyor. Tabii yokuş aşağı bir yoldayım. Tabii her inişin bir çıkışı olacak. Bakalım.
Yokuşlu kısım en tatlı kısımdı. Tam bu arabalara uygun, tam hibrit teknolojisine uygun, az yakıt tükettirmesine destek veren yollar. Şimdi geldik şehir içine. Burada daha çok ışık var, daha yoğun bir trafik var. Bu düzen de tabii ki hibritler için iyi de bu arabada bir yandan turbolu da bir araba. İnsan da böyle biraz atik davranmak da istiyor.
Mezitli Kuyuluk'tan GMK Bulvarı'na inmiş bulunuyorum. Ortalama yakıt tüketimime bakacak olursak 100 kilometrede 3.0 litre. Bence gayet başarılı.
Pil iyi genel olarak. Pil hızlı şarj oluyor. Seri tüketiyor, seri şarj oluyor. Seri tüketiyor, seri şarj oluyor.
Evet, şu anda ışıklarda duruyorum. Benzinli motor tamamen kapalı ve kalkışımı tamamen elektrikle gerçekleştiriyorum. Şu an elektrikte gitmeye devam ediyorum. Hızım 30 kilometre. Evet, hala elektrikteyim. Evet, şimdi 40'ta benzinli motor devreye girdi.
Şu anda parkurun son güzergahı sahil yoluna geldik. Burada hız sınırı da düşük. Böyle kırmızı ışığa da çok yakalanmadan düzgün, ivmeli bir sabit hızla gidebilirsek tahminimce iyi bir yakıt tüketimi çıkacaktır burada. Hibrit olabildiğince verimli kullanmaya bakmak lazım.
Bu arada aracımız Urban donanıma sahip. Aracımızda bulunan ekrandan hibrit sayfalarına erişmek çok rahat. Buradan hibrit elektrik sayfalarına tıkladığımızda şu anda harcamış olduğumuz benzin, elektrik ve depolanan elektrik enerjisini görmekteyiz.
Bu ekranın yine bir avantajı da buradan görebilirsiniz sanırım. Mesela motor ve akü diye ayırmış. Artı ve eksi olarak gidip geliyor. Akü eksi de diyorsa mesela akü şarj oluyor demek bu. Akü artıdaysa bu sefer de elektrikle senin gitmene harcıyor elektriği anlamına geliyor. Oradan da bunu takip ettiğinizde kullanım verimliliğini daha iyi kavrayabiliyorsunuz.
Şu an yolu yarıladım sayılır. Ortalama yakıt tüketimim 3.4 litre.
Şu an dönüşe geçtik. Bu kırmızı ışıkta da full elektrikle kalkışımı yaptım.
Yaklaşık bir 5-9-6 litre civarında bir yakıt tüketimim var. Çok daha düşük olabilirdi buraya kadar. Parkurun devamı daha zor, daha yokuş yukarı, daha çok performans harcatacak bir parkur.
Fiat markamız yüksek teknolojiyi uygun bütçelerle sunuyor. Şu anda kullanmış olduğum Egea Hybrid'de sessiz kalkış ve sessiz park özelliği var. Buna ek olarak launch donanımımızda kablosuz Apple CarPlay, Android Auto özelliği olsun, güvenlik donanımları olsun. Gerçekten şu andaki piyasadaki araçlara göre çok çok uygun.
Şu anda da dönüş yolunda tam yoğun bir trafiğe girdik. Hibrit akümüz de yokuştan inerken de frenlediğimiz zamanlarda da iyi oranda doldu. Şu an yarısından fazlası dolu. Bu gördüğünüz trafikten çıkana kadar tamamen elektrik gitmeye çalışacağım.
Şu anda Mezitli Çarşısı'nın girişindeyiz. Gerçekten çok yoğun bir trafik var. Yoğun trafik olması hibrit için büyük avantaj. Özellikle dur kalklarda tamamen elektrikle enerji harcaması yapıyor.
Şu anda parkuru tamamlamak üzereyim. 7 litrelik bir yakıt tüketimimiz oluştu. Beklemediğim seviyede yüksek bir yakıt tüketimi. Bunu kendimi veya arabaya değil, sıcak havalara bağlıyorum. Gene bu şartlara göre 7 litre çok kötü değil ama Mansur Bey'in beni rahat geçeceğini düşünüyorum şu anda. Olsun, gene de güzel bir yolculuktu.
Parkurumu tamamlamak üzereyim. Yakıt tüketimime bakacak olursak 100 kilometrede ortalama 5.9. Bakalım Onur Bey ne yaptı göreceğiz.
Evet, Mansur Bey ve Onur Bey parkuru tamamladılar. Onur Bey 7 litrede, Mansur Bey ise 5.9 litrede tamamlayarak yarışı Mansur Bey kazandı. Tebrik ederiz Mansur Bey. Gerçi ben Egea Cross Wagon Hibrit'le 4.2 litre yakıt tüketimi sağlamıştım. Nisan ayında yapmıştım. Hava o zaman bu kadar sıcak değildi sanırım. Klimaya bağlıyoruz bunu. Yine de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizler de Egea Hibrit'i deneyimlemek ve test etmek isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayimizi ziyaret edebilir. WhatsApp hattımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bahsetmemizi istediğiniz konuları yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Fiat Boranlar Otomotiv olarak sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.